Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalımıza hoş geldiniz. Yengeç ve yükselen yengeçler. Bakalım Nisan ayının son 15 gününde neler yaşayacak hep birlikte öğreneceğiz. Yolculuklar. Kapalı kapılar ardında belli yolculuklar için planlamalar yapılacak burada. Bunların bir kısmı işle ilgili olurken bir kısmı yani işin arasında tatilde sıkıştırmak isteyeceksiniz. Ki bu kapıların hepsi açık gözüküyor. Yani gittiğiniz yerlerde kapalı kapılar ardında iş konuşacaksınız ama diğer zamanlarda da dinlenmek, gezmek için vakit bulacağınız bir süreci yaşayacağınız 3 tane yolculuğunuz var arkadaşlar. Burada bir asa çıkmış. Bu asa ile birlikte bir güç kazanımınız var. Son yolculuğunuza çıkmadan önce bir güç kazanmanız var. Bu konuyla alakalı bel çevresi geniş bir erkek, özellikle orta yaşın üzerinde 50-60 yaşlarında gibi düşünebilirsiniz. Kumral bir erkekten bir güç kazanımınız var. Bu kişinin size bir faydası dokunacak, size bir yol açılacak burayla alakalı. Bu dönem belki de iş anlamında, kariyer anlamında en parlak dönemlerinizden fırsat kapıları açılacak bir dönemden bahsedeceğiz. Bunu değerlendirebilirsiniz. Bununla ilgili geleceğe dönük kendi işinizi kurmakla alakalı bir çevre edinmeniz var. Eğer kendi işimizi, ben zaten kendi işimi yapıyorum diyen bir yengeç burcuysanız ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Bu işinizi yurt dışı bağlantılı olarak genişletme, hatta büyük bir patent alma gibi veya bir marka sahibi olma gibi bir durumunuz var arkadaşlar. Yani bir kişinin, küçük bir şeyin büyümesi anlamında bir güç kazanımınız var. Yolun ağzında bir haberiniz var. Bu haber bir dört duvar arasında alacağınız bir haber ama sıkıntıda olan siz değilsiniz. Başkasının bir sıkıntısını duyacaksınız. Bu kişiye yardım etmek isteyeceksiniz ama belli sınırlar çizmeniz gerekecek. Sınırlar çizmediğiniz takdirde iyi niyetiniz suistimal edilebilir bu durumda. Bu konuda biraz dikkatli veya tedbirli olmanızda fayda var. Son zamanlarda, yani Nisan'ın ilk haftalarında bir karşılıklı bir konuşma yapmışsınız bir kişiyle ve o kişiye bir konuda destek vermek için söz vermişsiniz ya da kafanızdan geçirmişsiniz. Kendinize söz vermiş olabilirsiniz de.
Bu konuda biraz engel var. Yani iki kişiden duyacağınız laflar bu yardımı veya bu desteği yapmanıza engel olacak cümleler kuruyorlar. Bence kulak asın derim. Çünkü gerçekten karşıdaki kişinin yardımınıza ihtiyacı olduğunu düşünmediğim bir durum var. Bir boşlukta olan cümleler var. Yani dolandırılmaya açık bir yatırım olabilir. Onun dışında arkası olmayan cümleler veya söylendiği gibi değil de arkasında farklı bir sahtekarlık, dolandırıcılık olan bir şey çıkabilir. Bu konuda yakın çevrenizden iki kişinin sözlerine kulak vermenizde fayda var. Bu her neyse bu dönemde, yani Nisan'ın başından itibaren gözünüze kestirdiğiniz ama ortasında olgunlaştırdığınız bir şeyi yapma konusunda biraz geri adım atsanız iyi olacakmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Rüyalarınız çok keskinleşmiş. Rüyalar bu dönem aslında çoğu kişinin keskinleşiyor. Gökyüzü kapıları farklı bir şekilde açıldı. Bilinçaltınızla çok fazla ilgili rüyalar göreceksiniz. Bilinçaltınız size bazı kabuslar yaşatacak bu dönemde. Korkularınızla yüzleşmek zorunda kalacaksınız. Rüyalarınız size korkularınızın üzerinde daha fazla rüya gördürecek, baskı yapacak. Yani terleyerek uyanacağınız rüyalar görebilirsiniz bu süreçte. Elinizden geldiğince sakin olmaya çalışın veya yatmadan önce belli dualar vardır, nazar duaları gibi falan. Onları okuyarak rahat bir uyku çekebilirsiniz arkadaşlar ama dediğim gibi burada bilinçaltınız çok fazla hareketli. Bunu tetikleyen bazı olaylar da var. Aslında gün içerisinde yaşayacağınız bazı olaylar da sizi geçmişe dönük bazı olayların, bazı kişilerin hatırlatmasını yapacak. Bu hatırlatma biraz canınızı sıkabilir. Hatırlamak istemeyeceğiniz anlarla yüzleşebilirsiniz. Bu dönemi atlatabilmek için biraz sakin olabilmeye çalışın derim. Çünkü sadece kısa bir süre için böyle bir durumunuz var. Nisan'ın sonuna bu tür durumlardan uzaklaşacaksınız. Bu arada kirli sakallı, sivri burunlu, gözlerinde gözlük olan, yuvarlak bir gözlük olan bir kişiyle bir konuşmanız var. Böyle bir kişiden duyacağınız sözler pek hoşunuza gitmeyecek ama uyarılarına da dikkat etmenizde fayda var. Sizin için dua eden bir kişi olarak gözüküyor bu kişi. İyi niyetli ama sizle yıldızı pek barışmayan birisi. Yani siz o kişiyle konuşurken biraz temkinli davranıyorsunuz ya da içinizden uzak durmak geçiyor diyelim. Ama size zararı dokunacak bir kişi değil arkadaşlar.
En azından şimdilik. Resmi kurumlarla alakalı bir haberiniz var. Eğer çocuğunuzla ilgili böyle bir sınavdır, kağıttır, yani bir beklediğiniz bir şey varsa olumlu anlamda sonuçlarını göreceksiniz. Güzel haberler alacağınız bir devlet kapısından bir haber gözüküyor. Leylek çıkmış burada. Hanenizin içerisinde veya kardeşinizdir, yakın çevrenizdir, birilerinin mutluluğuna ya da evlenmeye karar verdiğine dair sevineceğiniz haberler alacaksınız. Eğer evli birileri varsa kardeşinizdir, sizdir. Siz değil, daha çok yakın çevrenizde gözüküyor bu ama. Bebek beklentisi içerisinde olanların da bebekle ilgili güzel müjdeleyici haberlerini alacaksınız arkadaşlar. Burada farklı iki durum var. Hani bir tarafı iyiyken bir tarafı kötü olan bir durum var. Şimdi aslında burada sizin seçeneğinize kalmış bir şey gözüküyor. Yani tam seçim noktasındasınız ve iyiyi de kötüyü de seçme ihtimaliniz yüksek. Yani %50 %50. İyi tarafı seçmek için sizi birisi zorluyor. Ama siz mantığınıza uymadığı için o tarafa gitmek istemiyorsunuz. Yani o seçeneği seçmek istemiyorsunuz. Bir nevi uzaklaşmaya çalışıyorsunuz fakat bu süreç sizi ister istemez çevrenizde bir örgü halinde bu seçeneği ister istemez seçmenizi durumuna bırakacak. Yakın çevrenizdeki, hatta eşiniz olabilir bu kişi ya da anneniz, kardeşiniz olabilir. Bu hane içerisinde birlikte yaşadığınız kişilerden birisi. Yani evliyseniz eşiniz, evli değilseniz de kız kardeş veya anne figürü, özellikle bir bayan figürü gözüküyor çünkü. Onun söylediğine kulak verdiğiniz takdirde kazanacağınız bir durum var. Diğer türlü mantığınıza uymadığı için yapmak istemezseniz de zarar göreceğiniz bir durum var. En azından küçük bir maddi bir kayıp gözüküyor eğer diğer tarafı seçecek olursanız. Bekar yengeçler için bu dönem evlilik kararı gözüküyor arkadaşlar. Burada bir birliktelik, yani geçmişten bir sevgili veya nişanlı olan bir kişiyle aranızın bozulduğunu veya sürüncemede kalan bir ilişkiyi tekrardan yeniden başlamak, hatta bunu evlilikle sonuçlandırmak gibi bir durum var. Aranıza giren bir kişi, bir kadın figürü gözüküyor. Bu kadın figürünün gerçek yüzünü ortaya çıkardığı için bu ilişki tekrardan kaldığı yerden devam edecek bu arada.
Hayat ağacınızda bir değişiklik var. Hani olmaz dediğiniz bir şey, evle ilgili, aileyle ilgili olmaz dediğiniz bir şeyin gerçekleşmesi, ihtimal dahilinde olmayan bir iyilik anlamında bir şey bu. Hanenize yeni katılacak bir birey, ister evlilik ister çocuk şeklinde düşünün. Ama her kim geliyorsa ikisinin de ayağı uğurlu gelecek. O konuda şansınız güzel. Eşya girişiniz var. Bu yeni başlangıç anlamında ev dizme, ev yerleştirme ile alakalı ya da evin yeni bir dekorasyonu ile alakalı bir eşya girişiniz var arkadaşlar. Boynunuzun büküldüğü bir durum var. Sanki bir kişiye karşı biraz suçluluk duygusu hissediyorsunuz ya da o kişiyle ilgili aranızda bir yanlış anlaşılma var ve bunu çözmek için karşınızdaki kişiyle yüzleşmeniz var. Ona karşı bir özür dilemeniz gözüküyor. Bunu yaptığınızda rahatlayacaksınız aslında, o uzun zamandır beri kafanızda ama bir türlü yapmaya fırsatınız olmamış. Bu dönem o fırsat kapılarınız açık arkadaşlar. Dediğim gibi hanenin içerisine yeni katılacak bir kişiyle birlikte yeni bir eşya girişi de gündeminizde oturuyor. Evet yengeç burçları, bakalım Nisan ayının sonlarına doğru ay hanesine doğdu. Burada şans da yüzüne güldü. Ben size bu dönem ettiğiniz duaların hepsinin kabul olacağını, onun dışında şansınızın ve ev hanenizin açık olduğunu, hem mutluluk anlamında, evdeki huzur anlamındaki mutluluğu bulacağınız, hem de maddi anlamda kazanç kapılarının açılacağı, kariyer için önünüze geçilecek seçenekler olduğunu, fazlasıyla seçenek bulacaksınız bu dönemde. Bu fırsat kapılarını iyi değerlendirmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü böyle bir fırsat kapısı kolay kolay her zaman ele geçmiyor. Yengeç burçları bu dönem maddi anlamdaki fırsat kapılarını değerlendirecek çok seçenekleri var. Hem hanesinin içerisinde hem de hanesinin dışarısında da bunu destekleyecek durumlar olacak. Seçenekler birden fazla, 2 veya 3 değil diyemeyeceğim. Yani daha fazla seçenekler önünüze gelebilir. Yurt dışıyla bağlantılı olarak seçenekler çok fazla olacak. Siz gidip gelme konusunda kafanız karışabilir ama aile içerisinde bu konuda size destek verecek durumlar var. Cesaretlendirecek kişiler var. Cesur adımlar atacağınız, aslında bu dönem ne kadar cesursanız o kadar kazançlı olacağınız bir dönemdesiniz. Bu dönem tereddütlerinizden biraz uzaklaşın. Hayat konusunda tam da cesur adım atmak zamanı sizin için önemli olacak. Keskin kararlar size kazandırırken mantığınızla değil biraz kalbinizle dinleseniz bu konuyu iyi olacak. Ve Yani tek bir yol seçseniz de ikinci bir kazanç yolu size çıkıyor arkadaşlar. Burada bir de anahtarla ilgili bir şey ama bu ev anahtarı değil, bu iş yeriyle ilgili bir anahtar. Yeni bir iş yeri açabilirsiniz ya da şubenizi açabilirsiniz. Büyümeye karar verebilirsiniz eğer kurduğunuz bir iş yeri ise. Fırsat kapıları bu konuyla ilgili size fazlasıyla açık. Yoğun bir gündem, yoğun bir iş hayatı Nisan ayının sonlarına doğru sizi beklerken şuradaki iki tane konu var. Bu konu halletmeniz gereken bir problem. Geçmişe dayalı içinizde uhde olan bir konu ve bu konuyla ilgili bir görüşme yapacağınız bir bayan sizin bunun çözüme kavuşturmanızı sağlayacak. Onun arkasından da bir sıkıntınızı atlatacaksınız. Küçük bir kaza atlatabilirsiniz. Dikkatli olun. Yani iş kazasıdır, ev kazasıdır ama küçük bir kaza. Yani yolda yürürken ayağınız tökezleyip düşebilirsiniz. Biraz ayağınız burkulabilir. Birkaç gün bunun sancısını çekebilirsiniz. O derecede bir kazadan bahsediyorum. Onun dışında sağlık, sıhhat konusunda bu dönem iyi şeyler gözüküyor. Kariyer konusunda bence bu dönem fırsatları çok iyi değerlendirin. Aşk konusunda geçmişten yine sıkıntıda olan bir birlikteliğin tekrardan gündeminize evlilik olarak dönüşmesi var. Şansınız ve bahtınız açık olsun. Tekrar görüşmek üzere. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.